Merkez.
Merkez dinlemede.
Seviyorum merkez.
Harun'da bu.
Seviyorum diyorum, anladın mı? Seviyorum merkez.
Anlaşılmadı, tamam.
Lan birinizi alayım ben. Seviyorum merkez, seviyorum, anladın mı? Seviyorum.
Vallahi o. Gereksiz anons yapmayalım. Kodun ne senin?
Kodu. Kodu söyleyeyim ben. Kodu söyleyeyim kodu. Söyleyeyim kodu. Kodu. Hayatımın kodu. Hayatımın kodu.
Ben gene rap başındayım baksana, raplerin adamıydım Denizli bana zindan olmuş. Sensiz bana herkes düşünmedim yalan dalan olmuş. Benim bu kafam var ya her zaman mutluydum seninleyken deme. Senleyken küsmüştük hem yeminler etmiştik deme hiç ayrılmamızda. Benim hayatım hep kırmızı mavilerle doluydu. Zar maviler üstümü ararken inan yer cebimde boş bulamazken ellerimde kelepçeler, ellerimde kelepçeler vurulup da arabasına kapak ortasında beni yalnız koydun sen. Buluştuğumuz yerde hep yalnız kaldım düşünseniz ya benim ne halde olduğumu ben de bilmiyorum. Söyle kardeşim söyle, ben de içim yanar. İçimden kalbimi söndü bana söndü artık söndürün bu aşk acısı. Kimse sevmesin benden size abi tavsiyesi. Seven varsa inansın yer bana sendeki ben bahset burası Denizli. Denizli Rap'ten Allah'ım duygular yapıyorsun.